Ahoy dostlar, Amiral'in Gemisi kanalına hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle arkadaşlar Farm and Friends oyununa devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsınız ki en son tarlamızı büyütmüştük. Ve mısırlar almıştık. Mısırları ekecektik. Size ekstra olarak bölümün başında oyunun kodlarını göstermek istiyorum arkadaşlar. İnternetten biraz araştırarak ulaştığım kodları göstereceğim. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle şu butona basıyoruz ve burada kod girme ekranı açılıyor. Şimdi kodlarımızı sırasıyla yazacağız. Ee, ilk kodumuz no spam. Use dediğimizde bu kod çalışmadı arkadaşlar. E B bir kodunu deneyelim. Evet, bu kod çalıştı. Toplamda yüz elli iki altın verdi bize. Üçüncü kodumuzu deneyelim. Bunny Films. Bakalım bu kod ne kadar verecek. Bunny Films. üç yüz on dokuz para verdi arkadaşlar. No spam bir daha deneyeceğim. No spam şeklinde yazalım. Olmuyor. Tamam. Bir sonraki kodumuza geçelim. bir K Twitter. Twitter şeklinde yazılıyor. Use code dedim. üç yüz elli bir altın verdi. Aldığımda böyle bir şey yazmıyordu. Planet Milo. Use code dedim. Bu da geçerli değil diyor. beş yüz. beş yüz. beş yüz demek. Hadi bakalım. Bu da olmadı. Ve Seniak kodu var. Bu da üç yüz seksen altı altın verdi. Toplamda bin beş yüz kadar altınımız oldu. Siz de kendi oyununuzda bu kodları deneyebilirsiniz arkadaşlar. Oyunumuza geçelim. En son mısır almıştık hatırladığınız gibi. Mısırlarımızı elimize alalım ve makinenin içine dolduralım arkadaşlar. B'ye bastığımızda yükledi. Şimdi hemen hızlı hızlı ekelim arkadaşlar bunları. Az önce videoya başlamadan önce yağmur yağıyordu arkadaşlar. Yağmur yakalasaydık hızlı hızlı büyürlerdi. Neyse, önemi yok. Zamanımız bol. Hızlı hızlı ekelim. Tarlamızı, tarlamızı büyütmemiz çok iyi oldu. Ekipmanlarımızı geliştirirsek hızlı hızlı ekip biçeriz arkadaşlar ve kısa zamanda zengin oluruz. Tamam, buradaki buradan da devam edelim. elli tane ektik bile. Hemen gidip ikinci tahıl kutumuzu da koyalım.
Hemen yükleyelim. Ve bin. Devam edelim böyle. Biz bunları ekerken aynı zamanda büyümeye de başlıyor arkadaşlar. Zaman kaybetmemiş oluyoruz. Bedavadan paramız oldu. Güzel. Bu mısırlar da bize bayağı para verecek. Bir bin altın kadar. Karşıdaki adam hayvancılık yapıyor. Aslında ondan biraz kopya çekip biz de ufaktan tarla işlerine girişebiliriz. Tarla işlerine diyorum. E, çiftçilik. Biz de hayvancılık işlerine girişebiliriz arkadaşlar. Ekim işini tamamladık. Aletimizi şöyle koyalım. Sanki elimde bir şey varmış gibi yürüyor Amiral. Ama elimde bir şey yok arkadaşlar. Sanırım bug'da kaldı veya böyle normal yürüyor da olabilir, bilmiyorum. Hatırlamıyorum o kadar. Bu bölümde güzel para biriktirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sonraki ekinlere geçebilmemiz için. Şu arkadaşın yumurtalarından bir tane araklayamıyor muyuz? Olmuyor galiba arkadaşlar. Aa, ismi Efe'ymiş, Türkmüş. Efe'nin bayağı uğraşı var. İnekleri de var Efe'nin. Süt, ahır. Her şey var arkadaşlar. Ne kadar istiyor onlar için bir bakalım şöyle hızlıca. Hayvanlar, tavuk otlağı. Tabii bize çit de lazım. Hayvanları koyabilmemiz için. Bir bakalım neler var burada. Nasıl kapatacağım? Hı, kapattım. Benim bayağı traktörleri, traktörleri bayağı var. Şimdi tavuklar için ne gerekiyor bakalım. Yemlik gerekiyor. Aslında çok da bir şey gerekmiyormuş. Tavuk yuvaları var. Onun haricinde yemlikler var. Ucuzmuş aslında, bize girişebiliriz. Ama tavuklara yemek olarak ne veriyor? Buğday veriyor galiba. Evet, buğday veriyor arkadaşlar. Bu arada tarlalarımız olmuş. Hemen hızlıca sürelim. İçeride verimizi şuraya park etmiştim. Hemen şöyle hızlı bir giriş yapıyorum arkadaşlar. Hemen elli olacak zaten. Römorküm de hemen orada. Farları göremiyorum. Şu an elli, elli olmuş olması lazım. Evet, daha toplamıyor.
Şöyle boşaltalım. Toplamaya devam ediyorum. Hmm, şöyle sağ sol yaptım, iki tarafı da toplayabildim. Bunu taktik olarak deneyebiliriz ileride. Hemen traktörümüzü alalım ve gidelim bakalım fiyatlar ne kadar olmuş. Araçtan inelim. elli adet mısır. Bu arada hayvancılığa girebiliriz. Hemen tavuk işine girebiliriz. Mısır on şu an çok iyi. beş yüzden satacağız. Hemen gidip diğer mısırlarımızı alalım. İçeride böyle yaklaştıralım. Evet, şimdi gözüküyor ne var ne yok içerisinde. Ben diyorum ki o iki bin iki yüzlük tahıllardan alalım arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum da pirinçti galiba. Pirinç alalım. Pirinç ekelim. Paramızı bayağı çoğaltalım. Çünkü bayağı kar ettirecek muhtemelen bizi. Pahalı bir ekin olduğu için. Tanesi elli birden satılıyormuş arkadaşlar. Fiyatına göre iyi herhalde. Bir yaklaşalım bakalım ne kadar kazandıracak bize. elli tane var. Kafadan iki bin beş yüz civarında kazandırır bize. Bu muydu? Evet, tanesi iki binmiş arkadaşlar. Hemen alalım. Araca bırakalım. Önce tarlamızı hazırlamamız lazım. Hemen çapamızı takalım. Sabanlı galiba. Sabanımızı takalım. Şöyle hızlıca dolaşmaya başlayalım. Çok karanlık oldu. Şurayı yapmamışız. Ve keşke şu aleti yolun ortasına bırakmasaymış. O kadar karanlık ki nereye yaptığımı da göremiyorum arkadaşlar. Şu an bütün tarlayı yaptık sanırım. Aleti hemen şöyle bırakalım. Kültivatörümüzü alalım. Toprağı ekimi hazırlayalım. Kültivatörümüz hemen şurada. Bağlan kardeş. Evet, hemen onu da bağladık. Çok karanlık oldu arkadaşlar. Ben de göremiyorum. Umarım kamer- kameraya güzel gözüküyordur. Hmm, evet. Güneş doğdu. Güneşin doğması bizim için iyi oldu. Şöyle hızlıca yapalım. Hmm, orayı çapalamak gerekecek. Bir tane boşluk var ve benim çok sinirimi bozar arkadaşlar böyle şeyler. O bir kare için tekrardan sabanımızı götürüyorum arkadaşlar. Burayı es geçmişiz. Evet.
Samanı köşeye koyuyorum. Kültivatörü alıyorum tekrardan. Onu da şöyle bırakacağım. Ekme aletim içerideydi, içeri bırakmıştık. Kolay yerleştirilebiliyor. O yüzden içeri koydum arkadaşlar. Hızlıca dolduralım pirincimizi. Yarısını ektim arkadaşlar. Biz burada uğraşırken umarım fiyatları artar. Bir aleti içeri koyalım. Şöyle dursun. Sesi biraz yükseltebiliyorsak yükseltelim. Biraz Efe'nin çiftliğini izleyelim, orada neler yapıyor arkadaşlar diye. Efe bayağı tavukçuluk yapıyor. Yumurta çıkarıyor. Yumurtaları neyle götürüyor acaba? Tek tek dorsaya mı yüklüyor? Şu kasalara mı yüklüyor acaba? Biz bizim tahıllar olurken ufak bir tura çıkalım arkadaşlar. Bakalım ne var ne yok. Pirincin fiyatı elli sekiz olmuş. Yolu takip edelim. İleride ranch varmış. Böyle aşağı yukarı yapabiliyormuş. Hem haritayı gezmemiştik. Haritayı da gezmiş oluruz. Burada süt ve yumurta da satabiliyormuşuz. Odun malzemelerini buraya satıyormuşuz. Hemen şöyle bir bakınalım.
Selamünaleyküm dayı. Ha, yemek. Ne kadar yemekleri? Bakalım. Bir kutu hayvan yemi dört yüz elli koymuş. Şu an ihtiyacımız yok. Konuş. Hayvan satın al. Hayvanları satmak için önce yükleme alanının içerisinde hayvan olmayan bir hayvan römork olması gerekir. Hmm, hayvan römorküyle gelmemiz gerekiyormuş buraya. Ürünleri de buraya satacağız galiba. Ne kadar para ediyor acaba? Hiç bilgimiz yok arkadaşlar. Şu yukarıda bir çiftlik daha var. Kimin çiftliği acaba? Bir bakalım. Bizim pirinçlerimiz olana kadar vakit geçirebiliriz. O bir oyuncuya ait. Pirinçlerin durumunu görebiliyorum şuradan. Daha yarı olmuş arkadaşlar. Bayağı geç büyüyor. Onlar büyüye dursun. Biz de bu arada gezelim. Şurada bir çiftlik daha var galiba. Arkadaşlar oyun oynayanlar gerçekten bayağı bir şeyler yapmışlar. Bunlara yetişmemiz bayağı zaman alacak. Ama keyifli oyun. Oynamaya devam ederim. Buradaki fiyatlarla buradaki fiyatlar aynı mı acaba? Onu merak ediyorum şu anda. Bu nasıl bir makine arkadaşlar? Tam bayağı zengin herhalde. Pirinç elli sekiz. Pirinç elli sekiz. Buradan düşebiliyor muyuz aşağı? Yok. Atlamamıza izin vermiyor. Tek akıllı biz değilmişiz arkadaşlar. Aramıza bir çiftçi katılmış. Diyecektim adamın tarlası benim tarlamdan büyük mü? Yo, ufak. Daha yeni katılmış arkadaşlar. Daha çok yapacak işim var kardeş. Yokuş aşağı hızlanıyor.
Pirinç kırk sekize düşmüş. Burada fiyatlar hızlıca değişiyor arkadaşlar. Biz zaten şimdi satmayacağız. Bu hayvan römorku ne kadardı acaba? Gidip bir bakalım hemen. Selamünaleyküm dayı. Ben sana yanlış geldim ya. Kafam dalgın, kusuruma bakma. Yanlış yere geldik arkadaşlar. Selamünaleyküm dayı. iki bin para istiyor araba için. Römorklere gelelim. Bize ufak hayvan taşıma römorkü lazım. beş bin istiyor arkadaşlar. Bayağı para istiyor. Biz bayağı para biriktirmemiz lazım onlara girebilmemiz için. Şu an için bize bayağı uzak durumlar bunlar. Bakalım pirincin fiyatı artmış mı? Arkadaşlar hangi işe girersek kurutuyoruz. kırk sekiz olmuş. Şu an zararda. Şu an satmam. Aynı şekilde Efe de satmıyor. Toplayalım arkadaşlar pirincimizi. Pirinci toplayacağım ama kar ettirmeden satmayacağım arkadaşlar. Şu an zarar ettiriyor. Zarardan da satmayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen buğdayda aynı fiyat alıp satmıştık. Hiçbir yararı olmadı bize. O yüzden bu sefer öyle bir şey yapmayacağım. Bekleyeceğiz. Soteye yatacağız. Pirincimiz köşede beklesin. Değer kazanınca satacağız arkadaşlar. Şu anda muhtemelen çok fazla pirinç var piyasada. O yüzden fiyatları düştü. Hemen pirincimizi de yükleyelim traktörümüze. İçeride ürünümüzü yerine park edelim. Şöyle yaptık. O sırada biz tarlayı düzeltelim arkadaşlar. Ben fiyatları az çok görebiliyorum buradan. Hala fiyatlar düşük.
Evet, şu üçüncü galiba bu da şey pirinçti. Fiyatlar hala düşük. Bu süreçte tarlamızı halledebiliriz. Bunu ters koymuşum. Şöyle hızlıca dönelim. Şöyle genişten bir dönüş alıp şurayı da hemen halledeceğim. Şurayı es geçmeyelim. Bırakırken de şöyle yapacağım. İçeride birinin yanından döneceğim. Evet, böyle. Kültivatörümüzü bağlayalım. Fiyatlar değişimi göremiyorum. Hemen gidip bakarız. Evet, tarla işimiz bitti. Pirincimizi alıp gidip bakabiliriz. Orada bir kırmızı görüyorum ama umarım pirinç değildir arkadaşlar. Pirinç kaç olmuş? elli üç. elli üçten satmayacağım arkadaşlar. elli sekiz görmüştük çünkü. Yukarıdaki tarlaya da bakabiliriz. Şeye, satış yerine. Belki orada daha pahalıdır. En kötü ihtimalle bir tur atmış oluruz. Şu an zaten yapabilecek başka bir şeyimiz yok. Oraya nasıl takılmaya başardım ya. Burası da elli üçte fiyatlar aynı arkadaşlar. Evet, elli üç. Aralarında bir fark yok o zaman. Adam koskocaman aleti yolun ortasına bırakmış arkadaşlar. Zenginlik bunu gerektirir. Biz aşağı gidene kadar fiyatlar tekrardan değişir diye düşünüyorum. Yanlış yere geldim. Hala elli üç. elli çarpı elli iki bin beş yüz ediyor. iki bin beş yüz, yüz elli de öyle desek iki bin altı yüz elli yapar. iki bin altı yüz elli bizi kurtarıyor mu? iki bin altı yüz elli. Biraz daha yükselse aslında çok daha iyi olurdu ama. Hadi satalım. iki bin altı yüz ellimizi cebimize koyduk. Tohum iki bin diye hatırlıyorum. İki tane alamayacağız yine ama olsun. Dayı bir kutu istiyorum. Bir kutu pirinç aldık arkadaşlar yine.
Hadi çiftliğimize dönelim. Pirincimizi elimize alalım. Bunun içine koyalım. Traktörün bağını keselim hemen. Bunları ekelim. Son onu da ekelim. Hemen aracımızı park edelim. Evet dostlarım, bu bölümde bu kadar olsun. Amiral'le bu bölümde e, pirinç çektik, pirinç piştik, tekrardan pirinç çektik. Onun haricinde birkaç kod gösterdim size para, para kazanabileceğiniz. E, Facecam'le ilgili problem yaşadığımız sebebiyle e, bölümü çok uzatmak istemedim. Haritaya da dolaşmış olduk. Bu bölümde bu kadar olsun, kusuruma bakmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.